Şimdi şu Strawberry'deki mağaza için bir şey söylenmişti.
Line up, Strawberry.
Ona bakacağım. Şimdi satıcıya bir gidelim. Satıcının deposu falan demiş. Şimdi General Store diyor. Depo falan demiş. Şu deposu şu aşağıda olması lazım. Bodrum penceresinden bir gözetleyelim bakalım ne var. Evet. İçeride kaçak içki yapıyor demişti. Yani gizli bir iş yürütüyor. Şimdi oradan bulduk. Şimdi çıkacağız ve bu işi çözeceğiz.
Sure. Easy. Yeah. Hello. Haven't seen you around.
Evet.
Please look. Hey!
Not so fast.
Please!
Basement. I want to see what you got cooking down there.
That ain't nothing. Just a little batch of white lightning to warm the old bones.
Take me down there. Now!
Hadi bakalım yürü.
It's, uh, it's down this way. Uh, uh, like I say, no, nothing to see really. Just a, just a little drop on the side.
I'll be the judge of that. Show me where the money is. I ain't gonna ask you twice.
Okay, okay. Uh, th- th- there's a loose brick in the wall by the still.
That's better.
Parayı alayım, seninle ilgileneceğim şimdi.
You don't need to take it all.
Konuşma.
I'm just trying to make ends meet. It, it ain't like Strawberry's full of big spenders.
Kaçak içki işi yapmayacaksın. Gerçi ben kanun koyucu muyum? Bana ne, yaparsan yap.
Whoa, please, stay back. Hey, come on.
Seni bir...
There's no need for that.
Tamam hadi. Öldürmeyeceğim seni.
Men like you make me sick. You think you can take whatever you want. I work hard, God damn you.
Alabilirim. Her istediğimi alırım.
Aa, bir cep saati çıktı. Güzel. Canlı solucan. Evet. Burada ne vardı? Ha, burası zaten orası. Evet, burada böyle bir şey vardı. Bunu aldık. Strawberry'deki dükkanda ne yapılıyormuş? Kaçak içki. Evet dostlar, bir dahaki gizemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenip yorum yazıp abone olmayı unutmayın.